Dünya İsrail'e nasıl karşılık verir? İrlanda, İspanya ve Norveç İsrail'in Gazze'deki soykırımına dayanamayıp Filistin'i tanımaya karar verdiler. Artık haritalarda Batı Avrupa kısmında da Filistin'i tanıyan ülkeler var. Tanımanın ilan edildiği gün Mersin Üniversitesi'nin mezuniyet töreninde Gazze ile ilgili pankart taşıyan öğrencilerin elindeki pankartı hem almaya çalışıp hem de Allah Gazze'nin belasını versin diyen içimizdeki İsrailliyi de yazmak isterdik ama konumuz bu olmadığı için başka zamana havale edelim. Sadece şunu söyleyebiliriz ki, içimizdeki Batılılar insanlıkta da Batı'nın gerisindeler, hani Batı'nın teknolojisini alalım kültürü kalsın çünkü biz daha ahlaklı, insancıl ve insaflıyız diyorduk ya. Demek ki bu durum hepimiz için geçerli değil. Konumuza dönersek, mezkür 3 ülkenin Sur'da gedik açması İsrail'i pek rahatsız etti. Tehdit üstüne tehditler savurdular. İsrail Maliye Bakanı Bezalel Smotrich, Filistin'i tanıyan ülke sayısı kadar yeni yerleşim yeri açacaklarını söyledi. Tanıyanlar Avrupalılar, zulmü gören Filistinliler. Üstelik kaçak yerleşimler Hamas'ın olmadığı Batı yakada yapılacak. Hem ilk defa illegal yerleşim yerleri yapmıyorlar. 10 yıllardır Batı yakada Filistinlilerin topraklarına ve evlerine el koyarak kendilerine evler inşa ettiler. Diğer ülkeler Filistin'i tanısalar da tanımasalar da inşa ettiler. Son dönemde Gazze'de işledikleri soykırım İsraillilerin gerçek yüzünü öyle bir gösterdi ki Yahudi, İsrail lobisinin etkisinde olmayan ülkeler çabucak zulme karşı geldiler. Eğer İrlanda, İspanya ve Norveç'te de İsrail'i amansızca savunan siyasetçileri bağış adı altında satın alan Yahudi, İsrail lobisi etkili olsaydı adı geçen ülkelerde Filistin'i tanımayacaklardı. Sosyal medyada dolaşan bir fotoğraf var. Fotoğrafta 20 civarında Amerikalı kongre üyesinin attığı tweetler var. Tweetlerin tamamı neredeyse birbirinin tıpatıp aynı. Hatta equivalence denklik eşitlik kelimesi tüm tweetlerde geçiyor. Hamas ve İsrail'in denk, eşit olmayacağını konu edinen mezkir tweetler belli ki AIPAC gibi Yahudi lobilerinin talebi üzerine yazılmış. Hani Amerika ve İsrail müttefik diyorlar ya. Hayır. Netanyahu'nun da dediği gibi Amerika'yı İsrail yönetiyor. Konumuz bu da olmadığı için geçelim. Konumuz İsrailli yetkililerin meydan okumalarına verilmesi gereken cevaptır. Madem İsrail Filistin'i tanıyan ülkelerden intikam için yeni illegal yerleşim yerleri açıyor, o zaman o ülkelerde yerleşimcileri ülkelerine almasınlar. Başkasının malını zorla alan ve hatta bununla yetinmeyip ona zulmeden, öldüren veya sürgün eden birinin tatil için adı geçen ülkelere gelmesi ne kadar doğrudur?
Bugün İspanya sokaklarında dolaşan İsrailli turistler arasında kendi halinde insanlar olduğu gibi Gazze'de katliam yapıp kafa izni için tatile gelenler de var. Onlar ki katlin ödülü olarak tatil yapıyorlar ve döndüklerinde Filistinlilerden gasp ettikleri evlerinde bir süre takılıp Gazze'deki birliklerine katılacaklar. Buna dur demenin yolu katilleri ülkeye kabul etmemektir. İsrail nasıl ki Gazze'yi 2,5 milyon Filistinliye önce açık cezaevi yaptı, sonra da üzerine bombalar yağdırıp en az 40 bin tanesini öldürüp 100 binini yaraladı, aynen öyle de İsrailliler de İsrail'e hapsolmalılar. Diğer ülkelerin halkları gerçek yüzlerini gördükleri için artık İsraillileri aralarında istemiyorlar. Ancak halkın tepkisi yetmez. Şayet İsrail hükümeti Filistin'i tanıyan ülkelerle uğraşacaksa, o ülkelerin hükümetleri de aynı şekilde karşılık vermelidirler. Kimse zengin bir toplumun vahşetini görmezden gelmek zorunda değil. Aslında Filistin tanınıyorsa Filistin'le silah dahil her türlü ticarette yapılabilir demektir. Yani Filistin'e silah sevkiyatı meşrudur. Ancak İsrail'in esiri olmuş Amerika'nın silah temin edici ülkelerle uğraşacağı bilindiği için kimse cesaret edemiyor. Fakat silah dışında kullanılacak birçok enstrüman var. Turizm, ithalat, ihracat ve yatırım gibi alanlarda ilan edilmiş, edilmemiş yaptırımlarla İsrail izole edilebilir. O zaman İsrail gerçekten bir Gazze'ye döner. Ancak Gazze'den farklı olarak, dünyanın geri kalanı İsrail gibi acımasız olmadığı için hiçbir İsraillinin burnu kanamayacak. Sadece medeni çerçevede caydırıcı yaptırımlar ve dışlama yapılacak. Özetle İsrail'e verilecek çok karşılık var. Yeter ki hükümetler istesinler.